Başka bir soru. Şimdi genç insanlardan duyduğumuz şey işte senin başarın gibi örneklerle beraber işte ne yapacaksın yavrum? İşte influencerlık güzel bir şey, fenomenlik de güzel bir şey, YouTuber'lık var. Şimdi sen bunları galiba YouTuber'lığı, fenomenliği ve influencer'lığı aynı bünyede topluyorsun. Yani toplamazsan şaşarım zaten bu kadar çalışan bir adam olarak ve gençler için çok iyi bir örneksin. Şimdi acaba onlara da birer, hani bizi gençlerin izlediğini falan sanmıyorum tabii ki, yani hele hele Z kuşağı benimle bir alakaları yok.
Son videonuzun altında, hatta bir önceki videonuzda Armağan Çağlayan'da da bunu söylemişsiniz. Sonra da bu YouTube'a düşmüş.
Öyle mi?
YouTube'daki yorumlarda da birçok genç arkadaşımız merhaba ben 25 yaşındayım Okan Bey, ben sizi her dakika izliyorum, neden böyle dediniz? Sonra bir başkası merhabalar ben 20 yaşındayım, sizi çok izliyorum, çok seviyorum. Bunun gibi yorumlarla dolu.
Sağ olsunlar.
Arada sırada lütfen abi o yorumları da oku. O yorumlar çok önemli.
Evet. Okumuyorum yorumları.
Mesela canlı yayınlarda ben çok telaşlanırdım eskiden. Canlı yayına çıkacağım eyvah falan. Gözlüğüm yanımda zaten. Her an takabilirim bu gözlüğü. Benim takipçilerim biliyor. Gözlüğü taktığım zaman çat moduna geçiyorum. O yüzden şimdilik takmıyorum.
Evet.
Çok rahatım çünkü. Ama mesela artık korkmuyorum canlı yayından. Artık korktuğum şey bu canlı yayının YouTube'a düşecek olması.
Orada işte tam onu soracaktım.
Çünkü yorum o zaman geliyor.
Yani bu özellikleri aynı bünyede toplayan bir adam olarak doğru mecra mı YouTube acaba? Aslında bütün kanallar zaten, hep söylüyorum sana bunu. Herkes seninle ortaklık yapmak için kapına gelecek zaten. Yani bu bir dijital platform olabilir. Bu şu anda konvansiyonel idareyle devam eden kanallar olabilir. Bu büyük bir dizi kanalı olabilir. Yani benim beklentim haber kanalları değil, yani sana başvuracak olanlar. Dizi kanalları, yani eskiden dizi kanalı demediğimiz, ulusal kanal dediğimiz, <laughs> Aslanım kanal dediğimiz, onların her yıl tanıtımlarını ailenizin televizyonu diye yaptıkları kanallar. Yani dedikleri işte bizde anneanneye de iş var, dedeye de var, çocuğa da var, enişteye de var, halaya da var diye hani bir aile tanıtımları yapılıyordu ya sezon başlarken ve çok başarılı işler de yapıldı. Ve o yüzden işte pazar günleri çizgi film vardı. Ondan sonra işte haber bülteni vardı. Haber bültenleri izleniyordu. Haber kanalları izlenmiyordu değil mi? O kadar. Ondan sonra pazar sineması vardı. Pazar akşamı sineması, pazar sabahı sineması, evet. Çizgi film, çocuklar okuldan geldiğinde şu falan filan. Yani bir kanal diyordu ki siz bana hepiniz birden bir oturma odasından bakın, ben hepinize iş üreteceğim. Ama şöyle bir şey. Şimdi YouTube'da sen ya da Armağan ya da Cüneyt Özdemir ya da senin gibi akıllı insanlar sonuçta Bu kanallar gibi olmaya başlıyor. Haber kanalı gibi değil. Bu kanallar gibi. Yani aslında YouTube çatısı altında burada bir tane Kanal D var, burada bir tane Star var, burada bir tane Show TV var gibi. Yani araya bir küçük dizi atsan, kendin çeksen ya da bir de bir diyelim ki kolayca satın alabileceğin ama doğru tercihlerle bir iki böyle kült sanat filmi filan atsan, oldun sen bir Kanal D ya da Star ya da Show oldun, olursun.
Tabii. Ama başlıklarıyla olurum. Yani mesela Kanal D'de ya da diğer işte ana akım medyada bir başlık var ya, bu bir aşk dizisidir, bu bir magazin programıdır, bu bir haber programıdır diye gidiyor. Biz o başlıkların altını farklı doldurduğumuz için YouTube'uz. Evet bizim de başlıklarımız aynı. Evet biz de bir tartışma programı yayınlıyoruz. Evet biz de bir mizah programı yayınlıyoruz. Evet biz de bir dizi yayınlayabiliriz ki yakında yayınlayacağız. Yani şimdi doğal olarak başlıklarımız aynı ama o dizinin içeriği asla televizyondaki gibi değil. Tartışma programı asla televizyondaki gibi değil. 15 tane adam sürekli birbirine böyle kafa sallıyor. Biz bunu yaptırtmıyoruz, sallatmıyoruz kafaları. Sen senin gibi düşünmeyen adamla çık karşı karşıya konuş diyoruz. Ben kendi talk show'umda mesela merhabalar diye girmiyorum konuya. Laps lups dalıyoruz muhabbetlere.
Evet.
Ve herkes mesela bizim programımıza çıkan milyonlarca takipçili ünlüler şu yorumları alıyorlar biliyor musun abi? Böyle tanımıyorduk.
Ya.
Harika bir insanmış falan.
Evet.
Ya da birisi çıkıyor, ha bu ne leş bir insanmış diyorlar mesela.
Evet.
Ben kendi programımda sadece beni kurtaramıyorum mesela abi, düşünsene. Yani bir program beni çok seviyorlar, bir program benden nefret ediyorlar. Benim izleyicim bu arada. Yani beğenmiyor adam, doğal olarak beğenmeyebilir. Orada onu gösterebileceği bir tuş da var. Beğenmedim bu bölümü diyebiliyor bize mesela. Biz de oh biz ne kadar izleniyoruzun gazıyla gezip tozamıyoruz. Eskiden televizyonda olduğu gibi. Doğal olarak evet başlıkların hepsi aynı ama biz altını YouTube'da en azından daha özgürüz diye, ki özgürlük küfür etmek değil de bizim için sözün kesilmemesiydi. Bizim için ya bu cümle nereye gider dememekti. Onları yaptık ama başlıklarımız aynı. Şimdi televizyondaki insanların YouTube'a gelmesi tabii muazzam bir şey. Cüneyt Bey'in de gelmesi müthiş oldu. Özellikle seçim döneminde de, sonraki pandemi döneminde de her gün canlı yayın yapmak demek YouTube'dan çok büyük bir mesaidir.
Evet.
Yaptı, dayak yedi. Twitter'da bayağı dayak yedi adam. Çünkü bu işi yapıyorsan insanlar yorum yazabiliyorlar. Armağan Bey'in de o sizin programınızda söylediği gibi. Eskiden bir köşe yazısı yazılırdı. Siz oradan takip ederdiniz acaba halk benim programıma nasıl bakıyor diye. Ama bazen o köşe yazarını tanıyabiliyordunuz. Bazen o köşe yazarıyla yemekte yiyebiliyordunuz. Bazen hiç sevilmeyen bir programı bile bir köşe yazarı işte Türkiye'nin sevdiği program diye tanıtabiliyordu gazetesinde. Şimdi yapamaz onu. Şimdi Twitter var. Yaptığın anda görüyorsun. İşi yaptığın anda görmek tiyatroculara nasip olmuş bir şeydi. Şimdi biz YouTuber'lara nasip oluyor. Çünkü çat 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 aşağıda yazıyorlar.
Evet.
Artık bizim bir köşe yazarına da ihtiyacımız yok. Artık bizim çok büyük adamları tanımaya da ihtiyacımız yok. Bizim sadece iyi içerik üretip, gerçekten iyi içerik üretip bunu asla manipüle de edemeyiz çünkü mesela düşünsenize bütün Türkiye'deki ünlüler çıkıp televizyona şey deseler ya da kendi Instagram hesaplarından ya Oğuzhan bir program yapmış harika desinler mesela. Desinler. Yok, o program izlenmez.
Çünkü insanlar artık tercihlerini bayağı ellerindeki mouse'la ya da parmaklarıyla ya da televizyon kumandalarıyla artık aniden değiştirebiliyor. Yani bunlar çok seviyor, biz bunu izleyelim deme devri bitti.
Babala TV yatırım alacak mı? Aldı mı? Alıyor mu? Alma ihtimal.
Alacak şu anda dediğim gibi ben bu konulardan çok anlamadığım için bu para pul mevzularından benim aklımda sürekli bir performans sergilemek, bir format yapmak, bir içerik üretmek ve dışarıdan gelen iyi formatları kanalımızda yayınlamak vardı.
Bu konuda ama bir takım akıllı arkadaşların, dostların var.
Artık var. Artık var tabii.
Peki bunlar seni borsaya bile açabilirler.
Tabii hepsini yapacaklar. Şu anda bununla ilgili çalışmalar da devam ediyor.
Ya aslında sen bir startup projesisin.
Hı hı.
Aslında öylesin.
Tabii tabii.
Babala TV'nin öyle. Ve hemen diyelim ki YouTube platformunu beğenmedi, anlaşamadı. Zaten ardı ardına yayıncılar geliyor.
Sen ne zaman geleceksin abi?
Nereye?
YouTube'a.
Ha ben YouTube'a gelmeyeceğim. YouTube'cu orada çünkü.
Ya hiç mi sevmiyorsun? Neden sevmedin bizi?
Hayır sevmiyor değil şimdi ya ama YouTube, yani YouTube'daki mesele şu.
Çok tatlı platformuz biz.
YouTube aslında öyle geniş bir platform ve başlangıçtaki sempatisi gitar çalan çocuklar filan dan buraya gelen çok büyük bir ağ ve artık kaybolmayacak bir ağ ama bir yayıncının, yani mesela senin Babala TV'nin ya da bir başka yayıncının çatısı altında oraya girilebilir. Çünkü aslında yayıncının ilkeleri ve yayıncının şeyi olması gerekiyor. Bir karakteri olması gerekiyor. YouTube karaktersiz bir yer. Tırnak içinde, kötü anlamda söylemiyorum.
Yok, çok çok haklısın.
Bir karakteri yok.
Evet.
Yani şöyle bir şey, sen şöyle bir şey yapabiliyor musun? Diyelim ki gırgırına yaptığın bir program Babala TV'de.
Evet.
Ondan sonra mesele makara yapmak falan filan ve o programın derdi Babala TV'nin rating alan, yani tıklanan, abone getiren programlarından biri. Bir de ter döktüğün, risk aldığın, siyasi riskler aldığın, ter döktüğün, hazırlığı için çok çaba ve vakit harcadığın bir programın var. Şimdi ikisine reklam satacak olsan kendi kanalında. Buna dersin ki işte buna gelsin işte şimdi şunu da yapmak istemiyorum, yani reklam vereni kategorize etmek istemiyorum ama işte buna gelsin ucuz reklamlar, leblebi çekirdek, buna da gelsin sağlam kurumsal reklamlar dersin.
Anladım.
Bu ikisini aynı kategoriden satmazsın değil mi?
Tabii ki yani şimdi sabah kadın programının aldığı reklamla akşam onun aynı kanalda yayınlanan dizinin aldığı reklam yani mesela tartışma konusu bile olmuyor ya.
Ya ben yıllarca çalıştığım bütün kanallarda gece çok geç saat yayınlanmama rağmen Diziler kadar yüksek kategorilerden reklam satan bir programdım. Neden?
Evet, evet.
Çünkü yapılan araştırmalarda, değil mi? O zamanki işte hala bir takım sonuçlar veren şirketler var. İşte orada efendim yaş grubu, hedef kitle, ekonomik durumları falan filan. O zaman diyordu ki arkadaş benim burada da işte tanıtımla beraber 12 dakikam var. Burada da tanıtımla beraber 12 dakikam var. Sen burada Okan'a reklam vermek istiyorsan o zaman şu yüksek kategori rakamından vereceksin. Çünkü bunun seyircisi senin bu ürünü satabileceğin az sayıda kitle.
Evet.
Bak burada reytinge bakmıyoruz.
Tabii tabii.
O kitleye gidiyor mu bu program, ona bakıyoruz. Adamın araba satacağı, lüks inşaat satacağı, lüks tatil satacağı, lüks telefon satacağı, lüks şu satacağı, bu satacağı. Bunun kitlesi bu. Bunu satın alabilecek kitle. Öbürü ne? Makaracı. Anladın mı? Öyle bir ekonomik durumu yok. Dolayısıyla bütün dünyada bu ayrım yapılıyor. Şimdi YouTube bildiğim kadarıyla böyle bir şey yok. Sen paranı YouTube'dan kazanıyorsun.
Tabii.
Sponsorluk filan dışında.
Tabii.
Dolayısıyla sen kategorize edemezsen programlarını, farklı reklam ücretlerinden satamazsan o zaman sen sadece kendi kişilik özelliklerin dolayısıyla sen öyle olmak istediğin için efendi, kaliteli, araştırmacı, şucu bucu olursun.